İzmir Bisiklet Turumuza kanalımıza hoş geldiniz sevgili dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zaman oldu bizi video çekeceğiz, konuşacağız, yeni arkadaşlar öğreteceğiz, borsa gireceğiz, borsa paradan kazanacağız. Ama biz eğitim aldık, eğitim gidiyoruz, eğitimden güzel güzel paralar kazanacağız. Şimdi eğitim başlıyoruz artık. Artık eğitim iyi. Ama insanlar bizi izleyemiyor. 10 kişi izliyorlar, 5 kişi. İzinsiz ben artık kanal devam ediyor. Çekmeye devam. Ben kanalı kapatmıyoruz artık. Artık güzel güzel şeyler olacak ama güzel güzel neler olacak sevgili dostlar. Hadi bizi izleyin, yorum atın, beğenin, yorum atın. Arkadaşlar izleyin. Sakın bizi üzmeyin. Üzülmek yok. Bakın her yerden videolar çıkıyor. Her yerden insanlar çıkıyor. Konuşuyorlar, şey yapıyor. Biz gerçek anlatıyoruz. Biz gerçekten biz abone istemiyoruz. Gerçek sevgi istiyoruz. Ama bazı insanlar bizden kanalı gidiyorlar. Bazı kanalı izliyorlar. Biz ne yapacağız? Bazı insanlar kendini destek ediyoruz. Bakın izleyin. Paylaşın diyoruz. Ama bizden tek isteğimiz bana destek verin. Bakın sevgili dostlar, herkes bir destek veriyorlar. Ben kaç defa şey öldüm. Hasta olduk, şey olduk, bir şey olduk. Hiçbir değil, çekemedik. Kaza yaptık, şey olduk. Bana arkadaşlar geldi. Kimse oldu, bir video aldı, bir telefon şey oldu. Ama saygı, sevgi bekliyoruz. Sakın beni unutmayın. Güzel şeyler olacak diyoruz, olmuyor. Bir şey olmuyor, olmuyor. Biz ne yapacağız sevgili dostlar? Osman Bey, biz ne yapacağız? Tek sen bizi <laughs> izliyorsun. Anlız. Osman Bey, herkesin izlesin beni. Herkesin çağırın. İzmir bizi izlesinler. Ünlü aslında. Et atıyorlar biz kendimizi temiz tutuyoruz. Bir zaman insanı yüksek olarak, bir zaman aslında en güzel ne yapacağız? Biz de yukarı çıkacağız. Zaman kaçırdık, zaman. Arkadaşlar zaman. Hemen para kazanıyorsun, sonra vergisi var. Verginin zaman çıktığın zaman yüzde attınız. Biz küçüğüz. En küçük küçükten başlayacağız, sonra sonra büyüyeceğiz. Hadi sevgili dostlar, izleyin, beğenin, yorum atın. Sizi ben geleceğim. Hadi.